Merhaba dostlarım. Bugün Skibidi Toilet'in videosuna bakacağız. Hemen heh. Part 2 yayınlanmış. Hemen izleyelim.
Nedir Melik Hazretleri?
Lan. Heh. Tamam. En son burada kalmıştık. Burada bitmişti part 1. Aha, ilk saldırı Speakerman'dan geldi. Aman işe yaramadı gözün. O, bak gözünde bir şey yok. Aha gitti. Lazer, aa lazeri varmış lan. İşe yaramadı. Bir dakika, kim geldi? He, pompacı kameraman. Bir dakika, hayır, sakın onu öldürme. Sakın, hayır. O da öldü lan. Öldür lan onu. Hadi kameraman. Oha, G-Man'e bak. Oha. G-Man'i gördünüz mü? Şu G-Man'e bak sen nasıl gelişmiş. Gelsin. Oha, bu G-Man oğlum, G-Man'e ne olmuş lan? G-Man ne yaşamış? Oha oğlum, G-Man'e bak. Burada lazer bak, bir burada var, burada var, burada, burada, burada ve burada lazer var. Oha. Lan hayır. Lan TV, lan televizyon lan nasıl? Vay hain vay. TV'nin tüm özelliklerini çalmış ki aga bu. Bu adam TV'nin tüm özelliklerini çalmış. Sanki TV Man'in tuvalet hali gibi, bu ne ya? Niye? Şimdi şeyi fark ettim ben. TV'nin tüm özelliklerini çalmış. Burada bak. Seni öldüreceğim diyor ama öldüremiyor işte. Ama sonda kameraman kendini öldürüyordu. Hani hatırlarsınız TV Man'in bir özelliği vardı. Hemen o bölümü göstereyim size. Heh, o bölümü buldum. Bakın bu bölümde benim adam tuvaletin bak easy. Burada TV Man geliyor.
Tabi kırmızı ışık yayıyor. Dur bakın. Kırmızı ışık yayıyor. Ve bakın bunlar kendilerini öldürüyor. Çünkü bak TV Man bunu şey yaptığında, G-Man'e yaptığında bakın G-Man kendi kendini öldürmedi. G-Man'e bir şey olmadı. Aynısını G-Man'e yapmıştı ama G-Man hiçbir şey olmadı. Bölüm 47 nerede ya?
Hem sağlıklı hem de lezzetli beslenmek isteyenlere Karaca'dan Air Pro Cook.
Hadi be kardeşim ya. Sizi mi bekleyeceğiz ya?
10. nesil Eti Mutlu kutunun içinde seni bekliyor.
Burası değil. Burayı geç. Heh, bakın burası. Ama burada G-Man kendi kendini öldürmüyor. Bakın. Kendine hiçbir şey yapmıyor. Ya bununla alakalı olabilir yani. Çok güçlü bir ışık. G-Man'e karşı biraz güçlü geldi. O benim adım tuvaleti ise kameramana karşı ben çok güçlü geldi. O yüzden bak direkt kendi kendine öldürüyor. Bakın direkt. Neyse ya, bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.